Yok birinin annesi hastadır, yok öbürünün çocuğu okula gidecektir, yok beriki evlenecektir. Biraz avans verir misiniz, biraz zam yapar mısınız?
Ama bunlar her işçinin en normal hakkı.
Ben onu bunu anlamam. Burası fabrika, darphane değil. Kim söyledi benim para basıp dağıttığımı? İsteyen bu şartlarla çalışır, istemeyen defolup gider. Bunu böylece arkadaşlarınıza bildirin. Ne haber?
Nihayet izini bulduk.
Nerede?
Musa Usta'yı İstanbul'da bir eve girerken görmüşler.
Musa beni ilgilendirmez.
İlgilendirir çünkü yanında kayınbiraderiniz Hasan Bey varmış.
Derhal adamlarını topla. Yaka paça onu buraya getirin. İşçiler iyice azmadan evrakı imzalatmak lazım.
Hayrola? Nereye böyle küçük bey?
Size ne?
Bizi enişten gönderdi, seni istiyor.
Benim ablam yok ki. Aslanım, senin var mı?
Bu kadar hayırsız olma. Adam seni çok özlemiş.
Boşuna uğraşmayın. Sizden bir yere gitmeye niyetim yok.
O zaman biz zorla götürürüz Hasan Bey.
Hoppala! Gene mi Hasan be? Ama dur bir düşüneyim.
Buradayım. Kelekler. Hadi. Hadi. Bir, iki, üç. Hop! Gelin, gelin, gelin! Gelin lan!
Sayın Bey, şuraya bak!
Polis! Polis!
Öldü galiba.
Hadi tüyelim, hadi!
Bakalım şuna.
Ha?
Allah Allah, tövbeler tövbesi. Oğlum Hasan,
Ha?
bu sen misin?
Bilmem ki Musa emmi.
Ha, tamam bildim be. Bu o sensin, o, o sen.
Ha?
Şey yani, benim daha önce gördüğüm sen.
Sen, sen ne diyorsun?
Ha.
Hangi o ben?
Dur yahu, karıştırma kafamı, anlatırım sonra. Tut şunu kolundan.